Hepinize teşekkür ediyorum Türk halkı. Allah sizlerden razı olsun.
Senden de Ferdi.
Allah sizin
Teşekkür ederim.
Senden de.
ailelerinize uzun ömür versin. Bu mübarek
Efendim
Vallahi çok
dünya.
Serva Hanım, buyurun Serva Hanım.
Helal olsun.
Yani hukukun ve adaletin dışına çıkıyorsunuz.
Helal olsun.
Yorum yapmak değil bu.
Ya yürü git be.
Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Üf.
Sen hukukun ve adaletin üstüne sen çıkıyorsun. Katil zanlarıyla eğer telefonda görüş taktik veriyorsan bitersin, haberin olsun Seyhan Soylu.
Ben hayatım boyunca kimseye yapmam.
Bu işler, bu işler Yeşim Salkım'a, bu işler Nihat Doğan'a hakaret etmeye benzemez bak.
Ben Allah, ben Allah'tan, Allah'tan korkan, bak ben Allah'tan korkan bir kulum, yapma öyle şeyler.
Bu iş, bu işler kişisel verileri yaymaya benzemez. Bu işler tehdit suçuna benzemez. Bu işler on yıl yatırır, haberin olsun.
Oh. Oh ağzına sağlık.
Ömrünün kalan kısmını cezaevlerinde geçirirsin. Gerek yok.
Bak sen bu şekilde böyle devam edersen sonunda sıkıntı alıp ceza yatacaksın.
İşine bak. Evet.
Gene üzüleceğim
Ben mi?
Vallahi yeter.
ben sana, merak etme.
Ben değil de ben seni, ben sana söz veriyorum, seni cezaevine yolcu edeceğim. Unutma bu sözlerimi. Ama bak ben dediğim gibi.
Daha halen ne kafadasın biliyor musun? Biraz delikanlı, delikanlı gibi davranın ya.
Ne yapalım? Bir şey söyleyeceğim.
İnsanlara karşı, karşınızdaki insanlara yaşam hakkı verin, yaşam hakkı verin, yaşam hakkı insanlara.
Bir şey söyleyebilir miyim? Sana bence artık bu konuyla alakalı konuşma. Kime verelim? Katil.
Somut olarak devlet katil dedi mi ya Ferdi Aydın ya?
Ben diyorum.
Ayıp ya.
Cezası varsa yatacağım. Ben diyorum. Var mıydı? Arkadaşlar ben katil var diyebilir miyim?
Olmaz.
Bu benim suçsa suçu kabul ediyorum.
Diyemezsin, suç.
Katil var.
Ya yürü git.
Var mı daha ötesi?
Katil var.
Ya suç yap,
Güllü eceliyle ölmedi.
Bütün suçu üstüme alıyorum.
Güllü öldürüldü.
suç işliyorsun güzel kardeşim ya.
Tamam, sen de suç işliyorsun.
Vallahi suç işliyorsun.
Güllü öldürüldü.
Tuğyan'la telefon konuşmalarım var. Suç işliyorsun. Cinayeti örtbas etmeye çalışıyorsun. Suç işliyorsun. Cinayeti savunma.
Allah seni çarpar biliyor musun?
Sen sana bir daha bir şey söyleyeceğim.
Vallahi çarpar.
Sen şunu biliyor musun? Üç defa Merve bana yayın yasağı almaya çalıştı.
Gerçekten.
Savcı yayın yasağını onaylamadı. Onaylamamasına rağmen sen beni afişe edip beni susturmaya çalıştın. Sen bunun ne kadar suç olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi? Sen demek ki iyi bir avukatla çalışmıyorsun. Çünkü sen iyi bir avukatla çalışsaydın sana ne yapıyorsun kardeşim derdi. İzle gör şimdi. Bak seni bir sabah rahatsız ettiklerinde anlayacaksın.
Mervan pek çok şey itiraf etti zaten bugün.
Bu sözümü unutma.
Bak ben, ben sana yalnızca şunu söyleyeyim.
Cinayet hariç.
Ya o çekilsen önümden, sen niye karışıyorsun artık daha? Bırak Türk halkı ne yapıyorsun?
Ben müdahale etmiyorum. Bak ben artık Tuğyan'ı bile aramıyorum. Sormuyorum da artık. Beni alakadar etmiyor.
Yani artık arayamazsın, haftaya jetonla, jeton jeton diyordun ya, jetonlu kulübeyle seni arayacak. Ona cezaevinde bile F tipine göndereceğim. İzle bu sözlerimi.
Ya ben diyorum ki
Tek başına yatacak.
Kaç, tabii kaçmazsa.
beklesene diyorum üç beş gün. TÜBİTAK çıktıktan sonra karar versene buna.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bir tek sen mi savcı tanıyorsun da, bir tek sen mi savcı tanıyorsun da Sevim Alan'dan rica ediyorsun, seni erteletiyorsun şeyini.
Ya abla gibi yönlendiriyorum sana.
Biz de birilerini tanıyoruzdur belki ha. Ne dersin?
Nasıl? Anlamadım.
Ya Sevim Alan'la gidip erteletiyorsunuz ya cezanızı bir sene. Belki biz de bir savcı veya bir polis ya da bir vatandaş tanıyoruzdur. Bir tek sen mi tanıyorsun savcıyı, polisi? Belki biz de bir şeyler biliyoruzdur bu kadar iddialı konuşunca.
Ya ben sana Ferdi Aydın, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Elini vicdanına koy.
Ben sana hep abla dedim.